Sar zamanımızı ileri.
Beyler, yüksek ihtimalle kazanacağız maçı. ChatGPT'ye sordum kadroyu gönderip.
Ne dedi? Adımı yazdın mı?
Kanka sen Vejet işte piklerle
Sen benim adımı biliyor musun?
Neyi kanka adın?
Yar. Nereden buluyorsun Bridge?
Yok, ben bulurum. Kanka doğal halim, doğal halim.
Nereden buluyorsun dayı? Onu demiyorum la.
Neyi?
Yarra. Bridge atsana bana şeyden. O değil amına koyayım.
Hangisinden? Ha, şundan, şundan.
Yar. Anasını siktim çocuğu, kendi önüne smoke atıyor ya.
Annem.
Şanslısın dost.
Sağ ol Öz.
Adamların zamanını geriye sardım.
La git. La git.
Sen de gözlerinde kendimi bulayım.
Sar zamanımızı
Geriye, geriye.
geriye geri.
Ne?